Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün doğada hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Efsane bir video olacak. Arkadaşlar bugün sıfırdan doğada hayatta kalmaya çalışacağız. Bundan sonra ardı ardına videolar gelecek arkadaşlar. bin abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ne baltamız var, ne kibritimiz var arkadaşlar, ne de bir çadırımız var YouTuber'lar gibi. Bir de yiyeceğimiz yok arkadaşlar. Bugün sıfırdan hayatta kalıyoruz. Öncelikle barınak yapmamız lazım arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. bin aboneye destek. Öncelikle barınak yapmamız lazım. Gel kamerama. Bu videoda su yok, yemek yok, barınak yok, yatacak yer yok, ev yok. Yani hiçbir şey yok. Sıfırdan hayatta kalıyoruz. Öncelikle size yapmanız gerekenler arkadaşlar, bir gün doğada hayatta kalırsanız, mahsur kalırsanız benim yaptıklarımdan yapın. Arkadaşlar kurgu diyenler oluyor. Hiçbir şekilde hiçbir video kurgu değildir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birazcık zeminimizi düzenledik. Şimdi kendimize üç tane koca koca sırık bulmamız lazım. Hadi odun bulmaya gidelim. Arkadaşlar yanım, aa bak diken bata yazdı kameraman, dikkat et. Bunlar çok tehlikeli bakın arkadaşlar. Koca koca dikenleri var. Arkadaşlar öncelikle barınak yapmamız lazım. Sonra yemek falan bulacağız. Evet üç tane koca, aa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle doğada çok oluyor. Ee, bunlardan ateş yakacağız. Kupkuru yani. Bunu kupkuru ama ateşi çok zor yakacağız. Sürte sürte. Bunlar kuru olduğu için kolay yanır. Yani bir iki saatimizi alacak ama olsun arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi böyle kocaman bir tane sırık buldum. Oha yani. Barınağımızın bir tane sırığını bulduk. Geriye bir iki tane daha bulmamız lazım. Evet bunu e, gidelim barınağımızın yanına kuralım. Evet. Birinci odunumuz okey. Biraz ormanı keşfedelim arkadaşlar. Böyle orman. Aa. Bunları tutuşturacağız yani, şöyle pül var. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar burada fazla bir şey yok. Arkadaşlar şöyle bir şey buldum, bunlar yeni mi? Galiba bu erik, deli erik, biraz toplayalım. Evet birazcık da bunlar topladık. Bunları cebimize katıyoruz. Bir tane daha buldum arkadaşlar. Ve barınak yapacağımız yer orası. Bir tane daha odun bulmamız lazım. Ve bir tane daha odun buldum arkadaşlar. Evet barınak yapacağımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar barınak yapacağımız için üç tane koca koca odunumuzu bulduk. Şimdi bunları üçgen şekilde dizmemiz lazım. Etrafına küçük küçük çalılar yerleştireceğiz. Evet e, öncelikle şu en büyük odunu arkaya koymamız lazım. Ayı falan gelirse yani zor olsun biraz.
Bu arada toprağı kazamayız yani bunları daha sağlam yapmak isterdik ama yanımızda kazma yok. Şu bir ana odunu şöyle koyalım. Diğer odun da ee, üçgen şeklinde yapacağımız için. Mesela bak. Şunu da şuraya koysak. Yalnız ön tarafını fazla büyütmüşüz. Ayı mayı gelirse böyle bodoslama bize girer. O yüzden biraz küçültmemiz lazım. Ön tarafını biraz küçültmemiz lazım arkadaşlar. Evet. Biraz küçülttük. Zaten etrafına da yani bunun gibi büyük dallar falan koyacağız. Bunun gibi olmasa da biraz daha küçük dallar koyacağız. O zaman dal toplayalım arkadaşlar. Evi yapıyoruz barınak. Evet, mesela şurada bir tane kuru odun var. Yani mesela böyle topluyoruz. Şurada var. Aa, teneke buldum lan. Bununla yemek pişirebilirdik ama bu çok olmaz. Küf zehirli. Aa bak. Bir tane dal buldum arkadaşlar. Çok iyi. Mesela bir tane dal. Tamam ben. Aa, elime de çok batıyor ya. Evet, bunlar bir götürelim. Zaten etrafta küçük küçük parçalar oluyor. Oralardan da alırız. Yeter diye düşünüyorum. Ve evimizin etrafını kapatmamız lazım. Yani çok açıklık var. Bunlar kıralım. Bunlar sadece gövde olarak kullanıyorum. Etrafındaki dalları ateşe kullanacağım. Bu gövdeleri de ev için kullanacağım. Çok tasarruflu bir doğada hayatta kalma yani. Siz de böyle yapın arkadaşlar. Böyle oldu arkadaşlar. Odunları koyduk. Şimdi tamamen etrafını kapatmamız için e, pür var şöyle arkadaşlar. Yeşil pürler var. Şimdi evimizin etrafını yeşilliklerle kapatalım arkadaşlar. Yani full kapalı olacak. Sadece burası açık olacak. Yani güzel bir ev oldu. Seviyeli bir ev. Şurada çıkıntı vardı. Orayı da kamera arkasında bayağı bir uğraştık. Evet arkadaşlar, şimdi evimizin etrafını kapatıyoruz. Ee, böyle pürleri arkadaşlar kesiyoruz. Evet. Biraz zor kırılıyor ama bundan bir elli altmış tane koparmamız lazım.
Bunlar bizi güneşten de koruyacak, yağmurdan da koruyacak arkadaşlar. Yani bayağı bir faydası olacak. Yani sadece görünüş değil, bayağı bir icraatı var. Evet, yapraklarımızı topladım. <laughs> Yalnız bayağı bir toplamışım. Evet, doğada hayatta kalma bölümümüzde e, evimizi yani hiç yağmur, ne yağmur geçirecek ne soğuk geçirecektir. Bunlar çok şey. En üstten başlayalım, en alta doğru. Şöyle asıyoruz. <laughs> Yalnız çok var, bayağı var. Bunları yapmam çok zor olacak. Gerçekten bayağı bir eve uğraştık. Arkadaşlar evimiz nasıl olmuş, etrafını kapattım. Yani e, bayağı bir iç mimar, dış mimar olarak bayağı bir tasarım yaptım. Şu an arkadaşlar evimizin zeminini süpüreceğiz. E, şundan bir tane dal şey yaptım. Arkadaşlar evimizin içini temizlememiz lazım. Bayağı yalnız güneşte kölge, yağmurda barınak oldu. Süpürelim arkadaşlar şöyle. Şu anda yiyecek bulmamız lazım. Doğayı keşfetmemiz lazım. Evet. Yalnız hiçbir şey yok ya. Etraf yaprakla ağaçtan başka hiçbir şey yok. Bu bunda da bir şey yok. Yiyecek bulalım. Arkadaşlar şu aşağıya bir inelim. Üzüm teve bitmiş arkadaşlar. Bunları yiyebiliriz. Yani bunlar yeniyor. Ama çok küçük. Oha! Arkadaşlar. Lan erik bulduk. Oğlum. Arkadaşlar çok. Oha. Erik bulduk gerçekten. Şöyle doğada böyle bir taktikler. Bundan e, yolda birkaç kere görmüştüm ama almamıştım. Bunlardan da alalım arkadaşlar. Bunun taktiği şöyle. Şöyle tutuyorsun. Bunun dikenleri var böyle. Bakın. yirmi otuz tane alıyorsun. Şimdi ateş yakıyoruz arkadaşlar. Ee, öncelikle büyük büyük taşlar bulmam lazım. Etrafına şöyle kocaman şey yapacağım. Ki ateş her zaman doğaya şart arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda taş olabiliyor. Evet arkadaşlar, seviyeli bir şekilde etrafını yaptık. Şimdi ateşimizi yakmak için en alta yanıcı maddelerden pür falan koyacağız. En yani hassas maddelerden üzerine doğru odun koyacağız ve nasıl yakacağız hep birlikte görelim arkadaşlar. Bu arada siz benim kullandığım taktikleri kullanın, hayatta kalırsınız. Bakın kupkuru. Bunlar tutuşturmak için gerekli olan malzemelerimiz arkadaşlar. Şöyle giderken kuru odun da alayım.
Yani şuradaki taşların hiçbir anlamı kalmadı ama. Ne çakmağımız var ne de kibritimiz var. Hiçbir şeyimiz yok. Şimdi ateş nasıl yakılır? Şöyle e, bakın, anlatmadan buldum. Şöyle içi oyuk bir odun buluyorsunuz. Yani e, oyuk değilse bile oymaya çalışınız arkadaşlar. Ve şöyle küçük dal. Evet. Şöyle küçük dal buluyorsunuz arkadaşlar. Ateşimizi yakalım. Kıvılcımı bulduğumuz an çok iyi. Aa, siyahlaşmaya başladı arkadaşlar. Çok zor. Lan duman çıktı arkadaşlar. Yemin ederim siyahlaşmaya başladı. Arkadaşlar e, yani çok zor yanması ama küçük küçük bir dumanlar çıktı. Yani o kokuyu aldım ben. Siyah oldu ama dumanlar çıkıyor. Yaktık. Dumanı görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar yaktık. Yaktık. Yaktık yaktık. Yakamadık. Ateşimizi sonunda yaktık. Yani bir on beş dakika falan uğraştım. Yani on beş dakikada yakmam. Bayağı bir güzel, on beş dakikada ateş yakmak hiç yoktan. Hava karanlamaya başladı. O yüzden riskler çoğaldı hava karanladığı için. O yüzden arkadaşlar ben de kendime doğada hayatta kalmada hiçbir şeysiz nasıl silah yapılabilir size bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi ateşi yaktık. dört beş saattir hiç sönmesin diye odun falan atıyorum. Arkadaşlar doğada hayatta kaldığınızda kendinize nasıl bir silah yapabilirsiniz hayvanlara karşı korunmak için. Şu ağaç kabuğundan, ağaçlardan söküyorsunuz arkadaşlar, herhangi bir ağaçtan. Kuru bir ağaç olursa daha kolay olur arkadaşlar. Yaş ağacın kabuğu hem yanmaz hem sökülmez. Siz kuru bir ağaç kabuğunun kabuğunu bu şekilde sökün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynen böyle sizin de olsun, bu büyüklükte yeter. E, şu diğer kalanları ateşe atalım. Bulduğunuz odunuzun böyle e, çatal şekli olsun ucunda.
Ondan sonra bu kabuğu o çatal şekle sokun arkadaşlar. Biraz sağlam olsun ki etrafa savurduğunuzda kabuk düşmesin. Arkadaşlar iyice bunu şey yapın. Evet, zaten diğer doğada hayatta kalmada gösterdiğim gibi herhangi bir tehlike anında ne yapıyoruz arkadaşlar, size onu gösteriyorum. Yani bu zaten kuru bir ağaç kabuğu, yanması en fazla beş saniye sürecektir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi yok. Dur. Ee, bu olmadı arkadaşlar. Ateşimiz biraz az, ondan olabilir. Şöyle işte kısa bir süre tuttuktan sonra ağaç kabuğumuz yanıyor arkadaşlar. Hayvanlar zaten ateşten korkar. Herhangi bir tehlike anında böyle hayvana doğru tutarsınız arkadaşlar. Yani hayvan zaten ateşten korkar. Bu bir silahımızdır. Söndürelim. Yani herhangi bir tehlike anında bunu zaten şu odunu tutsanız odun zor yanır. E, o yüzden kabuğun bayağı bir faydası var. Evet. Ve doğada ateş yakarken doğaya sıçratmadan etrafını büyük büyük taşlarla kapatınız arkadaşlar. Akşam oldu, hala doğadayız ya. altı yedi saattir doğadayız. Buraya öğlen geldik, saat sekiz arkadaşlar şu anda. İşte yaz olduğu için dokuza doğru falan hava kararıyor. Birazdan hava kararır. Gerçekten hava karardığında doğada korkutucu oluyor. Bugün ne yiyeceği topladık arkadaşlar? Bugün erik topladık, armut topladık. Bir tane adını bilmediğim şey topladık. Biraz da tevek yaprağı topladım. Şunu şöyle yanmadan şu kenara alayım. Ve akşam yemeğimizde menümüzde bu var. Ee, erik var. Erik gayet güzelmiş, tatlıymış. Bayağı güzelmiş. Sonra e, sert bir armut buldum. Bir tane buldum o da arkadaşlar. Ağacına bir tane yetişmiş. Yani bu da yeniyor, bu çok sert. Yani yumuşak yerlerinden az çok yiyebilirsiniz. Karnınız yüzde sıfır nokta sıfır bir doyabilir. Adını bilmediğim bir tane daha bir şey. Bunu da topladım. Ee, bir de üzüm teveye topladım arkadaşlar, yaprağını. Bununla, bunun tadı çok kötü ama doğada hayatta kalmak için. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.